Beşinci Sınıf Matematik Ders Kitabı Cevapları. Sayfa on altı Özgün Matbaacılık Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. beşinci Sınıf Matematik Ders Kitabı Cevapları. Özgün Matbaacılık sayfa on altı grup olarak diğer grubun yazdığı rakamların tamamını birer kez kullanarak üçer tane doğal sayı oluşturunuz. Örneğin üç, dört, dokuz, altı, beş, bir, sıfır ve yedi rakamlarıyla oluşturulabilecek doğal sayılardan biri doksan, üç yüz kırk altı, beş yüz on yedidir. Oluşturduğunuz doğal sayıları ve okunuşlarını grup olarak bir dosya kağıdına yazınız. Oluşturduğunuz doğal sayıların bölüklerinde bulunan sayıları da dosya kağıdına yazınız. Yazdığınız sayıların basamak adlarını ve bu basamaklardaki rakamların basamak değerlerini de dosya kağıdına yazınız. Dosya kağıdını diğer grupla değiştiriniz ve diğer grubun dosya kağıdına yazdıklarını inceleyiniz. Çalışmaların doğruluğuna sınıfça karar veriniz, öğrendiklerinizi uygulayınız. bir. Aşağıdaki doğal sayıların okunuşlarını yazınız. dört üç yüz yetmiş beş dokuz yüz seksen altı beş sıfır otuz iki sıfır sıfır dokuz on sekiz sıfır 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 on sekiz iki yüz dört üç yüz altı yüz seksen yedi. İkinci aşağıda okunuşları verilen doğal sayıları rakamlarla yazınız. yedi milyon on iki bin iki yüz on altı yirmi sekiz milyon yüz on dokuz bin iki yüz kırk dokuz elli milyon on dört bin altı yüz elli iki dokuz yüz on iki milyon yedi bin üç yüz beş üç dokuz yüz seksen dört yedi yüz kırk yedi yüz yirmi üç doğal sayısının basamaklarındaki rakamları tablodaki noktalı yerlere yazınız. dört. Aşağıdaki doğal sayıların bölüklerindeki sayıları ilgili tablolara yazınız. A. altı sıfır yetmiş dört iki yüz kırk üç B. kırk sekiz üç yüz iki yedi yüz altmış dokuz. Cevap. beşinci Sınıf Özgün Yayınları Matematik Ders Kitabı sayfa on altı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.